Melek Naz, hadi 1, 2, 3 başla balonları patlatmaya. Daha hızlı vurman lazım. Bak böyle ben sana göstereyim.
Olmuyor.
Ver. Bak böyle vuracaksın, bak böyle.
Öyle mi?
Gördün mü? Hadi sen de devam et çabuk.
Neden?
Çabuk balona doğru vurman lazım.
Olmuyor.
Balona doğru. Hadi vur.
Olmuyor.
Neden olmuyor anneciğim?
Olmuyor. Neden olmuyor?
Bilmiyorum. Getir bakalım iğneyi, bir de ben deneyeyim. Getir. Çabuk.
Getirdim.
Bak böyle. Daha sert vurman lazım. Hazır mısın?
Bak.
Gördün mü? Sen dene şimdi. Aa, oldu işte. Hadi devam et. Devam, devam, devam. Hadi çabuk. Hadi pembeyi. Hadi yeşil. Yeşilde sıra şimdi. Patlatıyorsun işte. Hadi şimdi mavi. Mavide sıra.
Ama mavi patlattım ya.
Tamam, o zaman moru patlat. Hadi devam. Daha hızlı vur. Aferin sana. Başka?
Çok önce gene.
Evet, çok eğlenceli. Şimdi hangisini patlatacaksın?
Yeşil.
Hadi gel yeşil de patlat. Sarı. Şimdi yeşil.
Ama
Bakalım. Evet, sonra sarı.
sana sarı.
Sonra pembe.
Pembe. Çok eğlenceli.
Hadi çabuk çabuk çabuk, hızlı olman lazım.
Hayır.
Maviyi patlat şimdi de.
Mavi patlattım ya.
O zaman şurada asılı olanları patlatabilir misin acaba? Bir dene bakalım şu asılı olanları. Daha hızlı, daha hızlı vur vur vur.
Bunları patlatamıyorum.
Dur.
Yerleri patlatacağım.
Tamam, yerdekileri patlat. Onları ben patlatırım. Hadi. Hadi vur bakalım bir daha.
Olmuyor.
Ay çok sinirlendin, tamam. Hadi bir daha. Bir daha, gördün mü? Oldu işte.
Hayır. Hayır, hayır.
Bir de ben deneyebilir miyim?
Deneyim bulsunları.
Bakayım, ben burada asılı olanları deneyeceğim şimdi. Hazır mısın?
Dedim ki pasta.
Hadi patlatıyorum. Başladım.
<laughs>
Ay olmuyor.
Ben de geldi. Aa, işte olsa gördün mü?
İşte oldu işte, gördün mü? Hepsini patlattım ben. Yerdekileri de sen devam et.
Ben.
Hadi gel bakalım, bütün balonları patlatmamız lazım. Çabuk.
Aa,
Bakayım. Ama böyle olmaz ki. Böyle böyle patlatman lazım bak. Gidiyorum. Şimdi mor, kırmızı, mavi, sarı. Bir de hangi rengi patlatayım Melek Naz?
Pembe.
Pembe. O zaman bir tane pembe balon buldum. Bunu patlatıyorum. Patlattım.
Sıra mavi.
Bir de mavi patlatıyorum. Sonra mor.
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 Lacivert.
Lacivert mi?
Lacivert.
Bakayım. Şurada var.
İşte oldu.
Anne buna gidecek, gelecek, değil bu gelecek.
Şunu mu? Bunu patlatıyorum.
Hayır.
Başka hangisini patlatacağım?
Bu.
Hangisi? Gel sen göster.
Bak.
Hangisi? Getir. Gel göster. Göster göster.
Bak.
Tamam. Hazır mısın?
Bu da alırım.
Hadi at o zaman bana.
Hadi.
İşte oldu.
Aferin. Ben sana girmiştim.
Yaşasın. Bir sürü balon patlattık Melek Naz.
Bak bunu da gelecek bak.
O mavi. Hadi at onu, onu da patlatalım.
Bu mavi değil, bu gelecek.
Tamam, peki. O zaman bunu da patlatıyorum. 1, 2, 3.
Başka değil.
Bitti.